Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapım olarak oldukça basit, mayasız bir poğaça tarifi hazırladım. Hem hamurunu 10 dakikada yapabileceksiniz, hem de mayalı poğaça sevmeyenleriniz için şahane bir tarif. Denediğiniz zaman göreceksiniz, kıyır kıyır ve şahane oluyor. Şimdi tarifimizin detaylı yapılışına geçebiliriz. Keyifli seyirler. İlk olarak malzemelerimizi saymakla başlıyoruz. Yarım su bardağı ılık süt, yarım su bardağından çok az fazla sıvı yağ, isteyenler zeytinyağı da kullanabilir. Oda sıcaklığına gelmiş 125 gram tereyağım var. 2 adet yumurtamın bir tanesinin beyazı içinde, sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 1,5 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı silme tuz kullanacağım arkadaşlar. Benim peynirim tuzlu olduğu için tuzu az miktarda kullanacağım. Eğer dilerseniz siz patatesli bir iç harç da hazırlayabilirsiniz. Burada beyaz peynir, lor ve çok az da kaşar peynirini karıştım. İçerisine karabiber ve maydanoz ilave ettim. Siz damak tadınıza göre içerisine eklediğiniz malzemeleri çeşitlendirebilirsiniz. Son olarak da 5 su bardağı elemiş olduğum unum var ama unumun hepsini eklemeyeceğim. Yavaş yavaş kullanacağım. Hamuru yoğurmakla başlayabiliriz. İlk olarak karıştırma kabımın içerisine 2 adet yumurtamı ekliyorum. Dediğim gibi bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. Oda sıcaklığına gelmiş tereyağımı ilave ediyorum. Ardından yarım su bardağı ılık sütümü ve sıvı yağımı ekliyorum. Bir spatula veya çırpma teli yardımı ile ilk olarak hepsinin iç içe geçmesini sağlıyorum. Tereyağınızın tamamen erimesine gerek yok. Bu şekilde hafif parçalamanız ve bütün malzemeleri iç içe geçirmeniz yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi bütün hepsini güzelce karıştırdım. Şimdi unumdan ilave edeceğim. Ununuzu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. 5 su bardağı unum var ama ben hepsini eklemeyeceğim. Çünkü kullanılan malzemelerin miktarına, boyutuna göre, markasına göre bu ölçü değişebilir. Siz de lütfen dikkatli olun. Kabartma tozumu ve tuzumu ekledikten sonra tekrardan bir spatula yardımı ile karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Zaten göreceksiniz tereyağı elinizin ısısıyla hemen eriyecektir.
Hamurumu istediğim şekilde toparladım. Şimdi biraz da tezgahta yoğuracağım. Dümdüz ve pürüzsüz bir hal almasını istiyorum. Hafif unlamanız yeterli. Zaten ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceksiniz. Bu şekilde avucumun içiyle bastırarak ortalama bir 2-3 dakika kadar daha yoğuruyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurum gayet güzel bir şekilde toparlandı. Kıvamı da bu şekilde olması gerekiyor. Elime hiçbir şekilde yapışmıyor. Unum da ortalama yarım su bardağı kadar arttı. Dediğim gibi siz ununuzu lütfen dikkatli bir şekilde kullanın. Şimdi avucumun içiyle ince uzun bir rulo haline getiriyorum. Hiç beklemenize gerek yok. Hamurunu gördüğünüz gibi gayet kolay ve hızlı bir şekilde hazırladık. Görmüş olduğunuz gibi uzun bir şerit haline getirdikten sonra bir kesici veya bıçak yardımı ile elinizle de koparabilirsiniz. Cevizden çok az daha büyük parçalar kopartıyoruz. Normalde büyük de yapabilirsiniz tabi ama ben biraz küçük böyle tatlış olsunlar istediğim için küçük küçük poğaçalar elde edeceğim. O yüzden cevizden biraz daha büyük parçalar koparıyorum. Hem de çok daha bereketli oluyor bu şekilde yaptığınızda. Ortalama 30 adet poğaça çıkıyor arkadaşlar. Siz de gönül rahatlığıyla misafirlerinize, sevdiklerinize veya aile içerisinde tüketebilmek için yapabilirsiniz. Bütün hamurlarımı gördüğünüz gibi bezeler haline getirdim. Ortalama 30 adet bezem oldu. Siz daha büyük yaparsanız ortalama 15-16 tane poğaça elde edersiniz. Dediğim gibi bu şekilde küçük küçük hem göze hitap ediyor, güzel bir şekilde gözüküyor. Hem de zaten içerisinde kabartma tozu olduğu için bunlar daha kabaracaktır. Burada yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsim ve iç harcım var. Şimdi size nasıl yapılacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Hamurumun kıvamı oldukça yumuşak olduğu için direkt elinizle bu şekilde bastırarak açabilirsiniz. İnce bir hamur elde etmeye çalışın ki ısırdığınızda ağzınıza hamur değil iç harcınızın tadı gelsin. Ortasına yeterli miktarda iç harcımızdan koyduktan sonra ay şeklinde kapatıp kenarlarının açılmaması için parmağımızla bastırıyoruz.
Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi hepsini aynı boyutlarda ve aynı şekilde yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi bir tepsi poğaçalarım hazır. Yine bile büyük oldu. Bunlar fırında yine kabaracaktır. Siz dediğim gibi daha küçük veya daha büyük yapabilirsiniz. Tepsim küçük olduğu için hala daha bezelerim duruyor. Yarısını ancak yapabildim. Bu arada bezelerimi biraz daha küçük hale getirdim. Dediğim gibi biraz fındık olsunlar, küçük minnak olsunlar istiyorum. Kalan iç harcım ve bezelerimi de diğer tepsim için yapıp hazırlayacağım. Daha sonra görüşürüz. Görmüş olduğunuz gibi ikinci tepsimi de hazırladım. Bezelerimi küçülttüğüm için bunlar daha minik oldular. Siz dediğim gibi dilediğiniz ebatlarda ve boyutlarda istediğiniz iç harcı kullanarak yapabilirsiniz. Bir tanesini de böyle yuvarlak yaptım. İki tanesini de biraz büyük tuttum. Şimdi üzerine yumurta sarımızı süreceğiz. Hazırlamış olduğum poğaçalarımın üzerine çok az sıvı yağ ile açtığım yumurta sarılarımı sürüyorum. Sıvı yağ koymamın sebebi hem renginin biraz daha parlak olmasını sağlayacak hem de yumurtanın kıvamının biraz açılmasını istedim. Ve daha sonra üzerine susam ekeceğim. Siz dilerseniz çörek otu veya susamla çörek otunu da karıştırabilirsiniz. Hatta haşhaş da çok yakışıyor. Dilediğiniz gibi süslemenizi yapabilirsiniz. Poğaçalarımı hazırladım. Şimdi 180 derece önceden ısıtmış olduğum fırında kızarana kadar pişiriyorum. Poğaçalarım fırından çıktı. Çok az soğuması için bekledim. Gördüğünüz gibi enfes ve muhteşem gözüküyor. Size bir tanesinin de içini göstermek istiyorum.
Bakın gayet güzel, içi bol ve kıyır kıyır oluyor. Eğer tarifi denerseniz aşağıya görüşlerinizi yorum olarak bildirmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Çok daha güzel tariflerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.